Merhaba.
Herkese merhabalar. Merhaba Berenciğim.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün
Hava dehşet sıcak.
ve parktayız. Çünkü çocuklar için yasak yok.
Anne, hava kaç derece?
Efendim?
Hava kaç derece?
Şu an herhalde hava yirmi dört derece. Burada tabii ki yirmi dört derece. DEMİR! Merhaba. Göremedik seni. Neredesin?
Merhaba.
Merhaba de bakalım.
Merhaba.
Ne yapıyorsun? Topla mı oynuyorsun?
Aa,
DEMİR! DEMİR.
abi, abi. Arkadaşlar.
<laughs> DEMİR kendin de gel. Gönderiyor. Oo! <laughs> Gel sen de DEMİR. Kay, kay. Kaymayacak mısın? Kendin de gel. Gel sen de. Kay bakalım. <laughs> Aferin sana. DEMİR. Ne yaptın sen?
Ay bu. Anne. Ay bu.
Nereden kaydıracaksın? Tamam. Hadi çık bakalım. Evet oğlum. Aferin sana. Aferin. Kocaman kamyonu da taşıyorsun yanında.
Abi.
Tekrar mı atacaksın? <gasps> Top geldi.
Abi.
Sen gelmeyecek misin? <laughs> Değil mi?
Abi, abi.
Salıncağa mı bineceksin? Hadi gel.
Abi. Abi, abi.
Sallayayım mı seni? Bekle.
DEMİR yamuk gidiyorsun. Yamuk gidiyorsun. Arkadaşlara merhaba dedin mi sen?
Ha?
Söyle bakalım. Merhaba de.
Baba.
<laughs> Berencim ne oldu?
Çimenlikte düştüm gelirken.
<laughs> Düştün mü?
Evet.
Acıyor mu?
Toprak oldu. Toprak.
Çöpe atıyoruz onu anneciğim.
Ay bu.
Berencim dikkat et kardeşine, düşer anneciğim.
Neydi?
DEMİR! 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 <laughs> BEREN bir tarafta tabii ki Demir'i havada tuttu. Demirci, Berencim dikkat et anneciğim, düşer kardeşin.
Bir de şöyle bir bırakıyormuş.
Yok. Berencim biraz ince, çok havada kaldı. İndir yavaş yavaş. Kardeşini yavaş yavaş indir. Yavaş yavaş.
Bırak.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Bebe.
Yavaş yavaş indir anneciğim.
Düşersin.
Ben tutuyorum bir taraftan. Evet.
Bir daha mı? Tamam. Bebe.
BEREN tabii kardeşinin isteklerini geri çeviremiyor. Yine mi kaldırdı seni abla? Sen mi istedin?
Evet.
Sen istedin.
Ha?
Saçlara bak Demir'in. DEMİR saçların ne, ne yaptın böyle saçlarına? <laughs> Güneşte de parlıyor. Bak saçlarına.
Hayır.
Çirkin ol bakalım.
Güzel ol.
Güzel ol. <laughs> Kardeşin. <laughs> Hadi bakalım gidiyoruz çocuklar.
Hayır.
Hadi artık eve gitme zamanı geldi. Hadi ama havuzu kuralım, hadi gelin.
Yeah. Yeah. Tabii önce bir ben ya. Anne bir daha dök anne bir daha şey yapalım.
Evet. Evet. BEREN çok sıcakladığı için. DEMİR sana da dökeyim mi?
Aa, anne ya ya.
Gel sana da dökeceğim. <laughs> Kaçma, gel buraya. <laughs> Gel buraya, kaçma DEMİR. <laughs> DEMİR gel, kaçma. Su dökeceğim sana. Bakayım DEMİR, BEREN sana ıslandın mı? <laughs>
Havuz gibi oldu.
Rahatladın mı?
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. DEMİR bay bay yap anneciğim.
Bye bye.
Görüşürüz.